X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere x çarpı y eşittir z şartını sağlayan en küçük ABCD dörtgen alanını bulmaya çalışalım. Buradaki dörtgenimizin alanı iki tane farklı üçgen alanının toplamına eşittir. Alan ABCD diyelim eşittir. Alan ABC üçgeni ile yine alan ACD üçgeninin toplamıdır. ACD yazdım. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey x çarpı y eşittir z şartına uyacak şekilde uygun sayılar bulabilmek. Ben x'e 1, y'ye 2 verdiğim zaman z'nin 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki AC tam sayı olmaz. Yani şöyle x çarpı y eşittir z dedik. Buraya 1 dedik. Buraya 2 dedik. Z'nin değeri ne oldu? Z'nin değeri 2 olur. O zaman AC uzunluğumuz bir tam sayı olmaz. X'in karesi artı y'nin karesi, yani 1'in karesi artı 2'nin karesine bakıyorum. Buradan elde ettiğimiz ifade kök 5'tir. Halbuki buradaki ifademizin de ne olması lazım? Tam sayı olması lazım. Öyleyse uygun sayılar bulmaya çalışalım. Burada x ve y farklı sayı verelim. X'e 3 verelim. Y'ye 4 verelim. X çarpı y eşittir z şartına bakalım. Buradan 3 çarpı 4 eşittir 12 olur. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir. Buradaki AC'nin uzunluğunda tam sayı çıkması gerekiyor. Dolayısıyla burada 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16 eşittir 25 yapar. 25 de 5 olarak dışarı çıkar. Bu şartımıza uyar. 3, 4, 5 dik üçgenini kullanalım. Öyleyse ABC üçgenimizin alanı 1 bölü 2 x çarpı y'dir. İki dik kenarın çarpımı 2'ye bölümü artı ACD üçgenimizin alanı ne olur? 1 bölü 2. Buradaki kenar uzunluğumuz z. AC doğru parçası kök içerisinde x kare artı y kare olarak yazılabilir. X kare artı y kare yazalım. Buradan 1 bölü 2 yazdım. 3 çarpı 4 artı yine 1 bölü 2. Z'nin değeri burada 12 buldum. 12. X kare artı y kare. X kare artı y kareye bakıyoruz. 3'ün karesi artı 4'ün karesi olarak almıştım. 3 ile 4'ü çarptık 12, 2'ye böldük 6 artı 2 ile 12 sadeleşir. Buradan da 6 elde ederiz. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 dışarıya 5 olarak çıkar. Problemimiz için doğru cevap 6 artı 30 eşittir 36 birim kare olur.